Arkadaşlar merhaba. Bugün 2007 model Ford Fiesta aracımızın fren lambasını değiştireceğiz. Park ve fren lambası aynı ampulün içerisinde. Şimdi onu değiştireceğiz. Ampulü sökebilmek için iki tane civatayı sökmemiz gerekiyor. Bir tanesi burada. Bunlar aylem başlı civatalar. İkincisi burada. Ve bunu tam sökebilmek için şurada da iki tane giriş var. Plastiğin içine geçen pim gibi bir şey var. Biri burada. İkincisi de şu alt tarafta. Söktükten sonra tornavidayla kastırıp buradan çıkarttıracağız yani. Ondan sonra sökeceğiz. Tornavidayı buraya taktırıp oradaki pimi yerinden çıkarttıracağız. Ama boyayı çizmemek için şuraya bir bez parçası koyup bundan sonra oradaki pimi yerinden çıkarttıracağız. Birazcık sert tutuyor. Bu taraf sert tutuyor. Alt taraf kendi tutuyor. Üsttekinin içerisinde. Ampul biraz kararmış. Kastırıp çevirip çıkartıyoruz. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Yenisi de burada.
Evet arkadaşlar, daha önceden frene bastığımızda fren lambası yanmıyordu. Şimdi yerine takıyoruz bunu. Çıkarıyoruz. Tekrar yerine takıp çevirdiğimiz zaman sağa doğru fren. Evet, bu şekilde şimdi montajımıza geçebiliriz. Bunu yerine takarken ilk önce tırnaklarını dikkat ediyoruz yerine denk gelmesine. Şöyle göstereyim. Şöyle. Alt tarafı taktık. Üst taraf biraz sert duruyor. Evet, sonradan cıvatalarımızı yerine tutturuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan kontrol ediyoruz. Bakalım nasıl gözüküyor yerinde. Nasıl yanıyor. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.